Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bu bugün sizlerle size bir duyurumuz var, değil mi Kıvanç?
Evet.
Yakında çok güzel bir video gelmesi istiyoruz, değil mi?
Evet.
Ve arkadaşlar bu bu videomuzun sizin isteğiniz olmasını istiyoruz. O yüzden bizim kana- bu videonun, yani bu duyurunun altına lütfen ben şu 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 e, e, video konulu bir e, video istiyorum Aile T V yazabilirsiniz. Ben bunların hepsini okuyacağım. Söz veriyorum ki okuyacağım. Bunların mesela e, güzel yapabileceğimiz olanları e, ben yazmaya yapmaya çalışacağım. Yani elimden ne gelirse yapacağım. Bunu size söylemek istiyorum. Ve şey, lütfen bu bütün videomuza like atın. Değil mi?
Hı hı.
Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çünkü siz bizim bizim kanalımıza abone olduğumuzda ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Siz niye videonuzu istediğiniz videoyu çekersek biz nereden bilebileceksiniz ki? Bilmeni, bilmek için bildirimleri açacaksınız tabii ki de. Hoşçakalın.